Satış menajerlerinden bir tanesi. Hepinize hoş geldiniz diyor öncelikle. Burada ilk aşamada bize arganı ne şekilde işlediklerini gösterecekler. İkinci bölümde masanın üzerinde argan ikram edecekler. Argan ürünlerinden tadına bakacağız. Yenilebilir olanlardan. Son aşamada kozmetik bölümüne geçeceğiz. Kozmetik ürünlerini sayacaklar ve satış bölümü olacak orası. Evet, görmüş olduğumuz meyve argan meyvesi. Bu argan meyvesi kuruduğu zaman görüntüsü böyle sert bir efendim bademe benziyor. İçerisini bunun ilk aşamada açıyorlar, kırıyorlar. Ondan sonra içinde şu görmüş olduğumuz işlenecek olan çekirdek kısmı. İç çekirdeği kırıldıktan sonra ortaya çıkıyor. E bunu şöyle taş değirmenlerde elle öğütüyorlar. Öğüttükleri zaman bir pat oluşuyor. Yani bu pat e, bir şey pasta kıvamında veyahut da tatlı tahin pekmez kıvamında bir şey. Bunu işlediğiniz zaman kesinlikle ve kesinlikle kozmetik argan olarak kullanamıyorsunuz. Bunun işlemi şudur. Bakın karşıda görmüş olduğunuz bu patı elinde dikkat ederseniz kadınlar yoğuruyor. Bu yoğurma işlemi saatlerce sürer. Ee, içindeki yağı çıkartır. Bir tanesi kozmetik olanıdır, öbürküsü yemeklik olanıdır. İkisi farklı argandır. Cinsleri farklıdır bu arganların. Ama tabii ki bunu sizin ayırt etmeniz mümkün olmadığı için yemeklik arganı kozmetik argandır diye satıp başınıza da sürdürebilirler. Bunu Tunus'ta ve burada da çok yapıyorlar. Şimdi hemen söyleyeceğim.
Yemeklik bu.
Oui, on peut manger? On peut manger?
Kozmetik o pürifiye edilmiş olan,
Bu kavrulmuş.
açık renk olan, bu tarafta olan
Bu beyazı.
Bu yeniyor mu bunlar?
Aa, bu beyazı.
yemeklik.
Bu yeniyor mu?
Çok acı ya, çok acı.
Yemeklik.
Çok acı.
Acı.
Genellikle insanlar koyu sızmadır diye alıp başına sürüyorlar.
Çok acı.
Öyle değil. O sızma değil. Hayır.
Ça, c'est pour le visage.